Sevgili öğrenciler, değerli veliler, merhabalar. Profesör Doktor Tuğba Ensari, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektör Yardımcısı, aynı zamanda Tıp Fakültesi Dekanıyım. Şu anda Türkiye Gambiya Yükseköğretim İkili İşbirliği Teknik Komitesi üyesi olarak rektörümüzü temsilen Gambiya'da bulunuyorum. Üniversitemiz ve özellikle tıp fakültemiz çok sayıda uluslararası öğrenciye de ev sahipliği yapıyor ve onlara gerçekten kendi öğrencilerimize olduğu gibi onlara da bir aile ortamı sağlıyoruz üniversitemizde. Her türlü teknik araştırma olanaklarımızdan hepsi faydalanıyorlar. Yeniliği yakalayan güçlü bir üniversite ortamı sağlamaya çalışıyoruz. Tercih sürecinizde başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Sevgiler.
Merhaba, neden AYBÜ?
Merhaba, donanımlı akademik kadrosundan ve hocalarımızın her zaman öğrencilerin iyiliğini gözeterek karar vermesinden dolayı.
Bence en güzel özelliği Bilkent Şehir Hastanesi'nde çok fazla vaka görüyor.
Öncelikle ben Bilkent Şehir Hastanesi'ndeki staj imkanlarından dolayı tercih ettim. Hocalarımız gerçekten öğrenci dostu ve Ankara tam bir öğrenci şehri. Kütüphane olanakları ve ulaşım olanakları çok güzel.
Eğitimlerimizi Bilkent Şehir Hastanesi'nde görüyoruz. Hem daha çok vaka görmüş oluyoruz, hem de hastaların tedavi süreçlerine daha yakından bulunmuş oluyoruz.
Türkiye'nin en büyük hastanelerden biri olan Bilkent Şehir Hastanesi'nde öğrencilerimizin staj imkanı mevcut.
Bir, şunu belirtmemiz lazım. Bu daha önce özel öğrencilik
Ayrıca tıpta uzmanlık sınavı başarımız çok yüksek ve Ankara'nın en genç devlet üniversitesiyiz. Sizleri de aramıza bekliyoruz.
Akademik kadrosu oldukça güçlü olan Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi'ne siz başarılı öğrencilerimizi bekliyoruz.